Cramer kuralı denklem sistemlerinin çözümünde kullanılan ve denklem sistemindeki katsayıların determinantlarından yararlanan bir yöntemdir. Biz genel olarak bir denklem sistemini kapalı halde bu şekilde ve daha da kompakt, derli toplu olarak A X eşit B biçiminde yazıyorduk. Böyle bir denklem sisteminde eğer A katsayılar matrisinin determinantı sıfırdan farklı ise bu durumda e, denklem sisteminin bir tek çözümü vardır ve o çözümde e, determin katsayılar matrisinin determinantıyla ilgili değişkene ait sütundaki katsayıların e, sağ taraf sabitleriyle değiştirilmesinden oluşan bir e, orandan yararlanılır. Yani yukarıda herhangi bir değişkenin değerini bulmak istediğimizde denklem sisteminde bunun çözümü olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Çünkü determinant A sıfırdan farklı e, ve n denklem ve n değişken var iken e, az önceki şuradaki katsayılar matrisini büyük A ile gösteriyorduk. O matrisin determinantını e, paydada ve pay kısmında da e, mesela x biri bulacaksam B bir, B iki, B N katsayılarını A'da yerine yerleştirip bunun determinantını buluyorum. Yani A bir dediğimiz şey x bire ait katsayıların sağ taraf sabitleriyle yer değiştirmesi. x ikiye ait kısım, özür dilerim, x ikiye ait kısım, x ikiye ait katsayıların yerine sağ taraf sabitlerinin yer değiştirmesiyle elde edilen bir matristir. Bir örnek üzerinden bakıp sonra bir örneği de kendimiz uygulayalım. Mesela böyle bir denklem sistemi var. Burada A katsayılar matrisi ve bunun determinantı eksi iki. x biri nasıl bulacağım? Matriste e, A matrisini buradaki katsayılardan belirledik. Determinantını aldık. Bu bizim paydamızda yer alacak. Eksi iki olarak. Daha sonra x biri belirleyeceğim zaman e, x bire ait sütundaki katsayıların yerine sağ taraf sabitlerini yerleştirip bir matris oluşturuyorum. Bunun determinantını alıyorum. Aldığım determinantları birbirine oranladığımda x bir değişkeninin Denklem sisteminin çözümündeki karşılığını bulmuş oluyorum. Yani ben Gauss-Jordan eliminasyon yöntemi kullanmış olsaydım ya da yerine koyma yöntemi kullanmış olsaydım e, bulacak olduğum çözümleri Cramer kuralı ile bu şekilde tespit edebiliyorum. x iki için ne yapıyorum? Bu sefer x ikiye ait sütunun olduğu yere bu sağ taraf sabitlerini yerleştiriyorum. x üç için ne yapıyorum? x üçün bulunduğu sütuna sağ taraf sabitlerini yerleştirip onun denklemini alıyorum. Bu durumda denklem sistemi iki, üç, dört şeklinde x bir, x iki, x üçün çözümlerini bulmuş oluyoruz. Bu noktada n çarpı n tipindeki bir A matrisi için aşağıdaki ifadelerin e, özdeş olduğuna dikkat etmek gerekir. A bir regüler matris ise singüler değil. A x sıfır sadece aşikar çözüme sahiptir bu durumda. A satırca indirgenmiş formda I n'e denktir. Burada satırca I n'e denktir demek eksik olur. Satırca indirgenmiş formunda I n'e denktir demek daha doğru.
Hocam çay demleyeyim mi? Yani kalır mısınız? Geç mi çıkar?
A X eşit B lineer denklem sistemi her n çarpı bir tipindeki B matrisi için tek bir çözüme sahiptir. Neden? Çünkü A regüler. Yani bu ne demek? A'nın determinantı sıfırdan farklı. A elementer matrislerin çarpımıdır. Onun da ne olduğunu görmüş idik. Cramer kuralını kullanarak aşağıdaki soruları ya da benzer soruları çözebilirsiniz. Bu soruda bir hata var. Ben onu düzeltip hemen e, geri döneyim izin. Evet. Bunu dan pardon şöyle yapıp şunu save edip izin verirseniz. Evet. E, soruyu, soruyu şu şekilde düzenledim. E, Cramer kuralı ile çözünüz. Eğer mümkünse aşağıdaki lineer sistemi Cramer kuralı ile çözünüz. Bunlar e, Cramer kuralı ile e, bu yöntemi pekiştirmek için kullanabileceğimiz yöntemler arasında yer alıyor. Mesela Cramer kuralının bir güzelliği de bu. Yani sadece bana x üçün değeri lazımsa e, bu durumda denklem sisteminin tümüyle uğraşmak yerine x üç için uygun işlemleri e, yapabilirim. E, isterseniz bu soru için hemen bir örnek e, Yapıp e, kullanışlılığını tekrar görelim. E, Excel'de işlemlerimizi yürütüyor oluruz. E, bunu biraz daha belki büyütmek olabilir. Şöyle biraz daha. Evet. Evet, biraz daha okunaklı olacak. Biz eğer x üçü değerini bulmak istiyorsak o zaman ona ait iki determinant hesaplamam gerekiyor. Birisi A matrisinin determinantı. Bunun için A matrisi de buraya ekliyorum. iki, üç, bir, bir, iki, bir ve bir, eksi iki, özür dilerim, eksi iki ve iki. A bir matrisi için yapmam gereken şu matriste son x üçün bulunduğu sütuna sağ taraf sabitlerini yerleştirmek. altı, eksi iki ve eksi dört. Bu iki matrisin determinantını birbirine oranlayacağım. Ee, önce determinant A'yı hesaplayalım. Determinant A eşittir A. Pardon, fonksiyon olduğunu bir an belirtmeyi unuttum. A'nın determinantı beş. Bu da A bir demişim. A bir notasyonu yanlış. A üç demeliyim. X üç için kullanacaksam A üç. X iki için kullanacaksam A iki. X bir için kullanacaksam A bir. Dolayısıyla determinant A üç nedir? Burada bunu hesaplamam gerekiyor. Bunun için yapmam gereken şey gene az önceki gibi bu matrisin determinantını hesaplamak dört. O halde x üç değeri x üç eşittir dört bölü beş olarak karşımıza çıkar. X üç eşittir dört bölü beş A üç, A üçün determinantı bölü A'nın determinantı.
Şimdi e, determinantlar tabii ki önemli bir matrislerle ilgili ve dolayısıyla denklem sistemlerinin çözümüyle ilgili önemli bilgiler veriyor bize. Bunlarla ilgili bazı noktalara değiniyor olacağım bu kısımda. Ee, A n çarpı n'lik elemanları tam sayı olan bir matris olsun. A eksi birin tam sayı elemanları, A eksi bir değil ki bu. Özür dilerim bir saniye. A üzeri eksi birin, yani A'nın tersinin tam sayı elemanlara sahip olması için gerek ve yeter şart A'nın determinantının artı ya da eksi bir olmasıdır. A n çarpı n'lik elemanları tam sayı olan ve determinantı artı eksi bir olan bir matris olsun. Eğer B'nin bütün elemanları tam sayı ise o zaman A x eşit B'nin çözümünde tüm x'ler tam sayıdır. Bunu Cramer kuralı ile düşünürseniz çok kolay söyleyebilirsiniz. Bir A matrisinin K'ıncı satırı C gibi bir katsayı ile çarpılırsa A'nın ters matrisinde ne değişir? Yani bunlar bizim için nerede önemli bu sorular? Yukarıdan itibaren bakarsak denklem sistemlerinin tam sayı çözümlerini aradığımızda önemli. A matrisinin K'ncı satırı C gibi bir katsayı ile çarpılırsa A'nın ters matrisinde ne değişir? Bir A matrisinin K'ıncı sütunu C gibi bir katsayı ile çarpılırsa A'nın ters matrisinde ne değişir? Bunlar e, önemli sorular olarak karşımıza çıkıyor. Bunları burada aklımızda kalması gereken önemli bilgiler var. E, nedir onlar? Şuradan tekrar görüntü moduna geçersem. Tam sayı bir matris olsun. A eksi birin tam sayı elemanlara sahip olması için gerekli ve yeter şart determinantının artı bir veya eksi bir olmasıdır. Yani A'nın ters matrisi için. Ters matris denklem sistemlerinin çözümünde de kullandığımız için önemli. Böyle olunca A eksi birin elemanları tam sayı olunca bu kez A üzeri eksi bir çarpı B'de denklem sisteminin çözümünü veriyordu. A üzeri A'nın tersi çarpı B denklem sisteminin çözümünü veriyordu. O zaman B de B'nin de bütün elemanları tam sayı ise o zaman tam sayı elemanlarla tam sayı elemanların çarpılıp toplanması tam sayı çözümler verecektir.
Bunları da bir örnek üzerinde inceleyebilirsiniz. Bir A matrisinin K'ıncı satırı C gibi bir katsayı ile çarpılırsa A'nın ters matrisinde ne değişir? Buradaki bakış dörtte de karşılığını bulacaktır. Ee, aşağıdaki kümeler dış bükey bir küme oluştururlar. Konveks bir küme. A X eşit B eşit sıfır, A X eşit X, A X eşit B şeklinde bir denklem sistemi iken böyle bir denklem sistemi dış bükey bir küme oluşturur. Yani demek bu ne demek? Biz şimdiye kadar incelediğimiz denklem sistemlerinin tamamı aslında dış bükey küme oluşturuyor. A m çarpı n'lik bir matris ve B bir m'li m vektörü iken burada yani m elemanlı bir vektör iken e, A'nın kare olma zorunluluğu yok burada, dikkat ederseniz. M çarpı n'lik bir matris, herhangi bir matris. Burada doğrusal matrisler, doğrusal denklem sistemleri, doğrusal denklem sistemlerinin çözümleri, matematiksel modelleme ve simplex algoritmasının bu bilgilerle e, bir anlamda bir derli, derleyip toparlıyoruz mantığını. Yani demek ki zaten benim denklem sistemlerim doğrusal bir denklem sistemi dış bükey bir küme oluşturuyor. A X eşit B, x büyük eşit sıfır şeklinde bir e, yapı. Bu da bir dış bükey küme oluşturuyor. Yani x'lerin e, sıfırdan büyük olma koşulunu sağlayan denklem sistemleri de dış bükey bir küme oluştururlar. A X küçük eşit B, yani artık denklem değil de eşitsizlikleri de içeren şekilde A X küçük eşit B, x büyük eşit sıfır şeklindeki bir küme dış bükey bir küme oluşturur. X gene bu da lambda bir çarpı bir sıfır sıfır la artı lambda iki çarpı bir iki bir artı lambda üç çarpı eksi bir iki eksi üç ve lambdaların toplamı bir olmak üzere. Bu şekilde tanımlanan x ve bu şekilde büyük eşit sıfır şeklinde tanımlanan lambaların, lambdaların oluşturduğu bir e, lineer birleşim, e, bu şekilde tanımlanmış x'lerin oluşturduğu bir küme bu lambdalara bağlı olarak e, bir dış bükey küme oluşturur.
O zaman e, bizim matematiksel modelleri kurarken kullandığımız büyük eşit sıfır, küçük eşit sıfır, eşit sıfır şeklindeki yapılarla aslında e, gerçekte bir dış bükey küme tasım tanımlamış oluyoruz. Aşağıdaki kümeler dış bükey bir koni oluşturur. Burada e, katsayılarını A J, lambda J, A J'ler e, dış bükey bir koni oluşturur. J birden K'ya lambda J çarpı A J'leri toplamı, lambda J'ler büyük eşit sıfır olmak üzere e, yarı uzay, half space, doğrusal eşitsizlikler yarı uzay oluştururlar. Yani yarı uzay oluşturmaktan maksat aslında uzayı bir yerden doğrusal bir eşitsizlik, bir doğru nasıl ikiye bölüyorsa doğrusal eşitsizlikte bir yarıyı dışarıda bıraktığı için yarı uzay oluşturmuş oluyor. Polihedral, polihedral küme veya polihedron sınırlı sayıda yarı uzayın kesişim kümesine denir. Aşağıda gördüğümüz şekil bir polihedron. Aslında simplex algoritmasının normalde bir karar modelini çözerken yaptığı şey bu tür bir polihedron üzerinde uç noktalardan hareketle en iyi çözümün olduğu noktaya kadar gidip en iyi çözümü bulduğunda tespit etmiş olmasıyla alakalıdır. Çok yüzlü veya çok düzlemli kümede denir. Ee, tabii simplex algoritması terim olarak simplex, simple, basit ifadesinden farklı e, geometrik bir anlamı var. E, simplex'in geometrik karşılıkları mesela sıfır e, boyutlu bir simplex, bir nokta, bir boyut, tek boyutlu bir simplex, bir doğru, iki boyutlu bir simplex, bir üçgen, üç boyutlu bir simplex, bir e, e, piramit e, oluşturuyor. Yani üç boyutlu bir e, simplex e, Bir üçgen piramit oluşturur. Simplex algoritmasında da, da bu şekiller üzerinde yaptığı aramalarla alakalıdır. Polihedral küme veya polihedron çok yüzlü veya çok düzlemli e, şeklinde ifade edilebilir. Mesela tetrahedron e, dört tane üçgenden bir araya gelen bir e, şekil. Bu da bir e, simplex bu anlamda bunların oluşturduğu e, küp, oktahedron e, sekiz üçgenden oluşan e, bir e, geometrik e, uzay, geometrik şekil, e, arama uzayı ya da denklem sistemi ve eşitsizliklerin oluşturduğu bir çözüm uzayını temsil ediyor. Dodekahedron e, on iki ve ikozahedron ise e, yirmi farklı yirmi tane e, üçgenin bir araya gelerek genellikle de eşit eş üçgenlerin bir araya gelerek oluşturduğu şekillere verilen isim. Bunların bizim için özelliği ne ya da konumuzla nasıl alakalı? Denklem ve sistemleri, kurduğumuz matematiksel sistemlerin kısıt kümeleri ve buradaki eşitsizlik işaretleri şu şekildeki e, geometrik görüntülerin matematiksel karşılıkları. Dolayısıyla örneğin simplex algoritması arama yaparken başladığı bir noktadan amaç fonksiyonunu daha iyi noktaya götürdüğü götüren e, uç noktalar üzerinden hareket ederek en iyi çözümün bulunduğu e, yöne doğru gider ve en iyi çözümü bulduğunda da bu bir en büyükleme ise tüm komşu çözümlerden daha iyi çözümü veren noktada da durur. Bunların yine sıfırın bir nokta olduğunu görmüştük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şeklinde grafiksel olarak nasıl oluşabildiğini çok yüzlü örnekleri olması açısından ve ne tür karmaşık problemleri de çözebildiği konusunda bir ipucu vermesi için de bu notları buraya eklemek ihtiyacı duydum. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere.